Sosyal yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerini anlatmak üzere Başkan Yardımcımız Ahmet Osmanlı'yı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Bu isim karışıklığı sürekli oluyor. Gayet doğal. Bana Osman Bey diyenler de çok hayli fazla bu ara. Hoş geldiniz hepiniz. İsmim Ahmet Osmanlı. Kurumda yaklaşık 13 yıldır çalışmaktayım. Sosyal yardımlaşma ile ilgili alandan sorumluyum dernekte geçici olarak. Daha sonraki süreçte görev almak isteyen olursa her an devredebiliriz tabii ki görevlerimizi. Bu başlıkta neler yapmayı planlıyoruz? Yani şu ana kadar yaptığımız istişarelerde oluşan öneriler bunlar. İlk başta kurum çalışanlarımızın ihtiyaç sahibi çocukları için burs vermeyi düşünüyoruz. Yani bazı gönüllü arkadaşlarımız var, burs vermek isteyen gönüllü arkadaşlarımız var. O gönüllü arkadaşlarımız da ihtiyaç sahibi kurum çalışanlarımızın çocuklarını bir araya getirmek istiyoruz. Aslında bir fon kurarak bu şekilde bir çalışmamız olacak inşallah. Arkasından her yıl daha önce konuşmacılar da bahsetti, bizim de bir fidanımız olsun adlı bir çalışma yapmayı düşünüyoruz. Geçmişte gördüğünüz gibi yapılan bir çalışma. Daha önceden de bahsedildi. Yine kurum çalışanlarımızın acılarını paylaşmak, cenazelerinin yanında olmak için çeşitli araç temini gibi, hediye götürmek gibi bazı etkinliklerimiz olacak inşallah. Üyelerimiz için, yani yeni evlenecek olan çiftlerimiz için ufak bir altın hediyesi vermeyi düşünüyoruz. Bu şekilde bir katkı vermek, onlara değer verdiğimizi göstermek istiyoruz. Arkasından yeni doğan, yine personelimizin yeni doğan çocuklar için de ufak bir hediye takdim etmek istiyoruz kendilerine. Sosyal yardımlaşma alanındaki faaliyetler bu şekilde. Önerilerinizi açığız. Daha başka neler yapılabilir? Dediğimiz gibi, daha önceden de bahsettiğimiz gibi kurum adına bizleri mutlu edecek, bizleri kurumda çalıştığımız için mutlu edeceğimiz çalışmalar neler yapılabilirse bu konuda önerilerinizi açığız. Teşekkür ederim.
Evet, acınızı paylaşıyoruz dedik. Geçen hafta Devlet İstatistik Enstitüsü'nden emekli Ali Bayram Beyefendi vardı, mahallemizde oturan. Ziyarette bulunduk, geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Dün gece acı haberini aldık oğlundan. Aramızdan ayrıldılar. Allah rahmet eylesin. Acınızda da sevincinizde yanınızdayız diye yola çıkmıştık. Bugün bir de tatlı günümüz de var. İçimizden bazı arkadaşlarımız aynı zamanda doğum günü, daire başkanlarımızdan Şebnem Hanım'ın da doğum günü. Hepinizin nezdinde doğum gününü kutlarız. Üyeler